Evet abi, sen basın açıklaması yap. Erol Bey bak. Ümit abi, bunlara fındık parçası.
Park Bahçeler Müdürlüğümüz bizim tüm parklarımızı ve yeşil alanlarımızın bakımını yapmakta. Bu konuda da ciddi bir emek sarf etmekteyiz. Parklarımızda ve kamusal alanlarda bu bölgenin de olan zeytin ağaçlarımız var. Bunların da hem bakımlarını yapıyoruz hem de ürünlerini bu sene toplamaya başladık. Bu ürünleri de özellikle yağa dönüştürerek biz sosyal anlamda vatandaşlarımıza, sosyal yardım yaptığımız vatandaşlarla buluşturmak istedik. Park Bahçeler Müdürlüğümüzle beraber yaptığımız bir projeyle bu ortaya çıktı. Şimdi bu sene zeytinlerimizi topladık ve bunları bir çekimhaneye gönderdik. Yağ olarak biz ürünlerimizi alacağız. Paketleyerek inşallah biz bunları sosyal yardım yaptığımız ailelerle buluşturacağız. Bu proje bu sene ilk hem denemiş oluyoruz, hem verimini artırmakla ilgili hem ulaştıracağımız hane halkı olarak çoğaltarak devam etmek istiyoruz. Denize bakan Hereke ve Yarımca bu bölgede ciddi bir zeytin ağacımız var. Biz bu sene 1,5 tona yakın bir zeytin hasatı aldık. Seneye bunu artırarak devam etmek istiyoruz inşallah. Bakımlarını da bu sene yaptığımız için ağaçların seneye daha verimli bir hasat alacağımız ümidindeyiz inşallah.